Yani Kur'an'ın anne rahmindeki gelişimle ilgili anlattığı tımları gerçekten muazzam. Şunu söyleyelim, embriyolojide bizim öğrendiklerimiz aslında 20. yüzyıl sonucundadır. Yani daha 19. 18. yüzyıla bile gitseniz, bundan 100-200 yıl öncesine, yani embriyonun nasıl geliştiğiyle ilgili ne kadar alakasız teoriler olduğunu, yani bilimin bugün bize sunduklarından ne kadar alakasız teoriler olduğunu görürsünüz. Bugün bilim ancak mikroskoplar ve mikrokameraların gelişmesiyle, anne rahmine onlarla bakılmasıyla bugünkü embriyolojideki bilgileri elde edebildik. Kur'an'daki birçok söylenen şeyin hikmetlerini daha iyi anlayabildik. Bunlardan birkaç örnek vereceğim ama öncelikle sorduğunuz ayete şey yapayım. Yani üç karanlık içinde bir yaratılıştan bahsediyor Kur'an'da. Gerçekten de biz baktığımızda dışarıdan yani çocuk bir şey var gözüküyor.
Embriyo.
Karın duvarı var gözüküyor. İçeride de rahmin olduğu biliniyor. Yani birçok kimsenin aslında amniyon kesesi falan pek iyi incelemenin neticesi değil ama belki yine de kesmeyle biçmeyle bir şekilde bilinmiştir densem mümkün, imkansız değil ama baktığımızda genelde insanlar bir rahimden haberdar, bir de dış karın duvarından haberdar. Fakat gerçekten aslında üçlü bir koruma içerisinde, yani karın dışarıdan koruyor. Rahim çok sağlam bir yer. Kur'an rahimin sağlam yapısına dikkat çekiyor. Rahim vücutta en esnek, öyle en yani çok büyüyen, çocuğu sonradan içine aldığı için organ. Bunun içinde bir de ayrıca amniyon kesesi var. Bir sıvı var içinde olduğumuz. Aslında bu sıvının da olması çok değerli. Böylece üçlü bir korunma var. Amniyon kesesi, rahim, karın duvarı. Amniyon kesesindeki o sıvının içindeki korunma olmasa vücudumuz müthiş yaralar olurdu. Büyük ihtimal cenin anne rahminde daha doğmadan ölürdü. Hastaları düşün. Hastaları bile tek bir tarafa yattığında niye çeviriyorlar hastaları?
Yer olmaz.
Yara olmasın diye. Şimdi anne rahminde çocuğun etin içinde bir etin ona yapıştığını düşünün. Sürekli aynı tarafa yatıyor. O çocukta da öyle yaralar olurdu. Zaten o 9 aylık bir süre içinde de onlar yani doğmadan önce büyük ihtimal vefat da etmiş olurdu. O sıvının içerisinde çocuk darbelere karşı korunduğu gibi bu şekilde yaralar almaya karşı da korunuyor. Allah'ın burada muazzam bir sanatını görüyoruz. Ama Kur'an'ın anne rahmindeki gelişimle ilgili diğer birçok ifadesi de hepsi incelikler taşıyor. Başlangıçta mesela İnsan Suresi 2. ayette diyor ki gerçekten de insanı karışımlı bir damlacık sudan yarattık. Onu deniyoruz. Bu yüzden onu işiten ve gören yaptık. Şimdi dışarıdan insanlar meniden çocuğun oluştuğunu görüyorlar. Fakat baktığımızda meni sıradan bir sıvı gibi görüyor. Yani içinde böyle bir karışım Allah'ın olduğu gözükmüyor. Belki yani en çok kadındaki sıvıyla karışıyordur. Yani zigot olmaya giderken diye gözüküyor. Ama içindeki karışımlar gözükmüyor. Fakat elimizdeki mikroskoplarla biz bugün analiz ettiğimizde görüyoruz ki meninin içinde askorbik asitten, fruktozdan, kolesterolden, fosfolipitlerden, çinkoya, aside ve birçok sperme kadar, yani birçok yapı meninin içinde beraber var. Gerçekten de tam da Kur'an'ın söylediği gibi insan karışımlı bir sıvıdan yaratılıyor. O karışımlı sıvıdaki her şeyin de bir sebebi, hikmeti var.
Menide olduğunu görüyoruz.
Ve bütün meniden de insanı yarattığı geçmiyor Kur'an'da. İnsanın Kıyamet Suresi 37. ayette insan menideki bir damlacık değil miydi diye geçiyor. Bakın bütün meni değil. Menideki bir nutfe, ufacık bir parçacık için geçen bir kelime nutfe, nutfeden yaratıldığı geçiyor. Gerçekten de yani meninin içinde 10 milyonlarca aslında sperm çıkar ve içinde diğer işte spermin dışındaki maddeler de var. Bunların içinde sadece bir tane sperm ulaşır. Gerçekten de insan onun içindeki çok çok ufak bir parçadan yaratılır. Ondan Kur'an'da böyle ufak bir parçasından yaratılmasına dikkat çekmesi de önemli. Kur'an bunları anlatırken tabii ki bunlarda bir olağanüstülük var. Peygamberin döneminde o karışımlı yapı, ufak parçası bunlar bilinmiyor. Kur'an'ın bu kelime seçimlerinin bu kadar yerinde olması ince ama bunları anlatırken Kur'an anne rahmindeki oluşumuz bizim için tam bir tefekkür alanı.
Evet.
Çünkü insan niye yazıyor? Kur'an'daki ifadeye göre insan kendini yeterli gördüğü için yazıyor.
Hı.
İnsanın kendi acizliğini anlaması için tabii ki birçok tefekkür, birçok düşünme yolu var ama bunlardan bir tanesi kendi nasıl ortaya çıktığını düşünmesi. Başlangıcı bir sperm, ufacık bir yapı. Anne rahminde çok çok aciz, farkında olmadığı aşamalar geçirtiyor. Yani insan kendi gözünü bile yapmıyor. O aşamalar içerisinde insan ortaya çıkartılıyor. Bu yüzden Kur'an'da mesela bunlar anlatılırken bunların üzerinden mesajlar da verilir. Mesela 37. ayete gelmeden o menideki bir damlacık değil miydi? 36. ayette insan başıboş bırakılacağını mı sanıyor? Adeta insana deniliyor ki yani sen bak anne rahminde Allah sana bu aşamaları geçirtti. Ufacık biz seni işte nutfeden, bir spermden yarattı. Bunları yapan Allah seni başıboş bırakacak. Yani sen ne istersen yapacağın Allah'a hesap vermeyeceğini mi düşünüyorsun? Veya senin bir ihtiyacın varken Allah'ın onu duymadığını mı düşünüyorsun? Yani Allah her yaptığından haberdardır diye veriliyor. Yani bunlar sadece al sana bir mucize olsun kabilinden anlatılan şeyler değil. Elbette ki bunlarda mucizevi ifadeler var bu ayetlerde.
Evet.
Fakat bu ayetleri üzerine biz tefekkür ettiğimizde kendi varlığımızla ilgili bir bilinç düzeyine erişiyoruz. Nasıl bir acizlikten Allah'ın nasıl lütuflarıyla bu bedene sahip olduğumuzu hissediyoruz. Diğer taraftan yine Kur'an'daki anne rahmindeki oluşum aşamalarına dikkat çekerken başka incelikler de var ayette. Mesela Necim Suresi 45-46. ayette Şimdi 45. ayette gerçekten de o erkek ve dişi olarak iki çift yaratandır diyor.
Hı.
Cinsiyet farklılıklarına ayet dikkat çekiyor. 46. ayette cinsiyet farklılıklarına dikkat çektikten sonra akıtılan meninin bir damlacığından diyor. Şimdi cinsiyet farklılıklarını meninin içindeki işte ufak spermle, yani damlacıyla, nutfeyle Kur'an ilişkilendiriyor.
Hı.
Burası da önemli. Niye? Biz baktığımızda cinsiyeti belirlemede meniden gelen genetik materyal etkili oluyor. Yani meniden XX gelirse dişi oluyor, XY gelirse erkek oluyor.
Hı hı.
Bu da tabii ki biraz ironik de, çünkü tarih boyunca birçok kadın işte niye erkek çocuk vermedin diye kınanmış, boşanmış veyahut da ne bileyim hakir görülmüş, edilmiş bazı kültürlerde.
Evet.
Oysa ayetin de işaret ettiği şey de yani cinsiyetin genetik ham maddesi, yani cinsiyet erkekten gelen ham maddenin ne olduğuna göre belirlenen bir şey.
Belirleniyor.
Ayette ona dikkat çekilmesi de yine bence muazzam. Yine bir şeye daha dikkat çekeyim, bir iki şeye.
Büyük incelik. Evet.
Müminun Suresi 13. ayette insanın sağlam dayanıklı bir karar yerinde bir nutfecik haline geldiği geçiyor. Yani o rahimdeki dayanıklılığa dikkat çekiyor ki bu bir ne bileyim rahimi inceleyen bir tıp kitabını alsalar, baksalar, etseler, yani rahimle ilgili detaylar insanın gerçekten hayranlığını uyandıracak kadar muazzam. Kur'an'da oranın yani dayanıklı olmasına dikkat çekiyor. Çünkü oradaki dayanıklılık sayesinde insanın zarar görmeden dünyaya gelmesi mümkün oluyor.
Evet. Dünyaya gelmesi.
Şimdi orada 14. ayette o damlacıl asıp tutunan bir şeye dönüştürdük diyor. Alak ifadesi geçiyor burada. Yani insanın alaktan yaratıldığı geçiyor. Yani anne rahminde bir alak aşaması, asılıp tutulma aşaması var. Şimdi bu şey çok önemli. Yani alak aşamasını Kur'an ne zaman anlatıyor? O nutfe, ki nutfe o spermin parçası da, meninin parçası da diyebiliriz, ufak içindeki sperm. O spermin yumurtayla buluşması da nutfedir. Ona da nutfe diyebiliriz. Ama bundan sonraki bir aşama olarak alak, asılıp tutulma aşaması Kur'an'da ifade ediliyor. Peki neden önce olduğu ifade ediliyor? İşte Hac suresi 5. ayete gidersek yine bu sıra anlatılırken mudga, yani bir çiğnemlik etten önceki bir aşama, alak aşaması anne rahminde. Kur'an buraya sıraladığı zaman. Yani nutfeden sonra mudgadan önce alak. Peki bakıyoruz anne rahminde gerçekten doğumun ilk evrelerinde böyle bir şey var mı?
İlk evrelerinde gerçekten de böyle bir şey var. Gerçekten de nutfe anne rahmine düşer düşmez daha ilk haftanın içerisinde anne rahmine duvarına asılıp tutunuyor. Tam alak kelimesinin literal anlamının getiri geliyor.
Karşılığı gibi.
Kelimenin yan anlamlarından biri sülük. O asılıp tutunmadan dolayı gerçekten de bir sülük gibi de anne rahmine yapışıyor başlangıçtaki embriyo. O rahim duvarından kendi ihtiyacı olan maddeleri alıyor. Burada bana göre Kur'an'ın işte kelime kavram kullanmasındaki bir olağanüstülükte gözüküyor. Sonra bunu işte mutka bir çiğnemlik et parçasına geçirildiği geçiyor. Bu da bununla ilgili mutka ile beraber Kur'an'da yine bir yerde şekli belli belirsiz ifadesi geçiyor. Hac suresi 5. ayete bakarsak yani şekli belli belirsiz bir çiğnemlik et parçası diye geçiyor. Mikroskopla baktığımızda gerçekten bu alak aşamasından sonraki o bir çiğnemlik et büyüklüğüne yani geldiği aşamada incelersek orada organların böyle eli kolu yüzü neresi belli olacak ama detayların ortaya çıkmadığı bir yapı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani mikroskop altında o aşamaya bakılırsa gerçekten tam ayette geçtiği gibi alak aşamasından sonra organlarının belli belirsiz olduğu, tam olarak ortaya çıkmadığı ama yavaş yavaş neresinin ne olacağının belli olarak gözüktüğü bir aşama, bir çiğnemlik et aşaması olduğu gözüküyor. Yani Kur'an'ın bunları böyle tarif etmesi, günümüzdeki mikro kameralarla bunları çok iyi resimleyebilmemiz, Kur'an'ın anlattıklarının ne kadar yerinde olduğunu görmemiz ve kendi döneminin yanlış bilgilerini Kur'an hiçbirini ihtiva etmezken, içermezken bunları böylesine vermesi bence Kur'an'ın olağanüstülüklerinden bir tanesi.
Biliniyor olması.
Bizimse bu anne rahmindeki yaratılış aşamalarımız üzerine düşüneceğinde alacağımız çok ibret var. Allah'a ne kadar çok şükretmemiz için sebep olduğunu, ne kadar aslında Allah'a muhtaç olduğumuzu, hep Allah'a yönelmemiz gerektiğini, Allah bir şey diyorsa bize düşenin işittik ve itaat ettik dememiz olduğunu da bana göre buradaki birçok aşama bize haykırıyor.
Evet. Hı hı.